Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de sizlere durağımız olan Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nden sesleniyoruz. Anıllar Kauçuk'un konuğu olduk. Yanımızda Genel Müdürümüz Fatih Gıcır var. Bakalım bize hizmetleriyle ilgili neler anlatacaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz firmamıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ee, tekrar teşekkür ediyorum. Çok mersi. Şimdi öncelikle e, sizleri tanımak istiyoruz. Anıllar e, Kauçuk'u tanımak istiyoruz. Buradaki tabii ki imalat aşamalarımızı, e, hizmetlerimizi, hizmet alanlarımızı, faaliyet alanlarımızı hepsini sizlerle konuşacağız.
Evet.
E, öncesinde sizi tanıyalım. Sektöre nasıl girdik? Anıllar Kauçuk nasıl kuruldu?
Anıllar Kauçuk e, bulunduğu yerde Organize Sanayi Bölgesi'nde iki bin sekiz yılında e, kuruldu. E, biz iki bin dokuz yılında bu firmayı devralarak e, yaklaşık beş yıldır hizmet vermekteyiz.
Peki o zaman hizmetlerimizi öğrenelim sizlerden. E, kauçuğun kullanım alanlarından, e, hizmet alanlarınızdan bahsedelim.
Tabii ki. Kauçuğun kullanım alanları çok geniştir. E, her sektörde kauçuk kullanımı yapılır. E, biz ağırlık olarak kauçuk ve poliüretan merdane kaplama, kauçuk, e, plastik ve poliüretan yedek parça imalatı yapıyoruz.
Kauçuk deyince şimdi kauçuğu zaten ithal olarak getiriyorsunuz sizler.
Evet.
Kauçuk e, iki şekilde ham maddesi temin edilebiliyor.
Doğrudur.
Biri tabii, biri suni. Siz burada tamamen tabii e, gelen ham maddeler üzerinden üretim, e, imalat yapıyoruz.
Evet, evet. E, biz tabii kauçuğu e, yine dolgu maddeleri ve boyalar karıştırarak e, kendi şirketimize özel formülizasyon, kullanım yerlerine göre formülizasyon yaparak e, biz kendimiz oluşturuyoruz.
Evet. Peki şimdi bu oluşum e, aşamalarını, yani imalat aşamalarını bize anlatabilir misiniz? E, makine parkurumuzdan, işçiliğimizden ve çalışma ortamımızdan.
Tabii ki e, bizim öncelikle gelen ham maddeleri işlemek için hamurhanemiz vardır. Kauçuk. Burada kauçuklar kullanım yerlerine göre e, formülize edilir ve burada hamur hazırlanır. E, şirketimiz bünyesinde merdane kaplama olarak e, bir bünyemiz var. Bir de yedek parça imalatı olarak preslerle imalatımız var. Hazırlanan hamurlar e, merdane olarak kaplanır, otoklavlarda pişirilir ve istenilen çaplarda taşlanır, müşteriye sunulur. E, diğer bölümümüz yedek parça imalatı ise yine hazırlanan hamurlar istenilen formüle göre preslerde, kalıplarda basılarak müşteriye e, çapakları alınır, temizlenerek sunulur.
Evet, harika. E, peki biraz e, ekipten bahsedelim. Kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz?
E, bizim on iki kişilik bir ekibimiz var mavi yakalı olarak. Yine beyaz yakalı olarak iki kişilik bir ekibimiz var.
Evet. Peki biraz farkınıza değinelim. Ee, Eskişehir'de zaten e, lider firmalardan birisiniz, teksiniz hatta.
Evet, tekiz.
Hı hı. E, neden Anıllar Kauçuk'u tercih etsinler?
E, Anıllar Kauçuk e, teknolojik makineleri kullanarak yine e, kaliteden hiç ödün vermeden e, ve zamanında hizmeti hedefliyoruz. Yine bu hizmetleri getirirken de müşteri memnuniyeti ve ucuzluk hedeflerimiz arasında.
Evet, biraz da kauçuk sektörünü konuşalım. Nihayet tüketiciyi bilgilendirelim bu anlamda. Gerçekten de bu konuda çünkü çok bilinçli değiliz maalesef.
Evet.
Biraz bize e, kauçuk sektörünü, bulunduğumuz konumu, e, Türkiye'deki yerini anlatabilir misiniz?
E, kauçuk genelde halk dilinde lastik olarak tabir edilir. E, en çok da bildiğimiz otomotivde kullanılan araba lastikleridir ama kauçuk hayatımızın her alanında vardır. E, mutfaktan tutun da kullandığınız her ürün içerisinde muhakkak e, kauçuk yedek parça vardır. Bunları e, kullanmayan çoğu insan fark edemez.
Peki Fatih Bey, biraz da kauçuk sektörünü sizinle konuşmak istiyorum. Biz kauçuktan ne anlıyoruz nihayet, nihayet, nihayet tüketici? E, Çünkü bilmeden aslında her alanda karşılaşıyor bununla, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir de Türkiye'nin kauçukla ilgili şu an bulunduğu durum ve konum nedir?
E, kauçuk genelde halk dilinde lastik diye tabir edilir. E, biz daha çok otomotivde e, kullanılan lastikleri kauçuk olarak, algı olarak odur halkta. Yalnız kauçuğun kullanım alanları çok geniştir. E, bizim her alanımızda kauçuk mevcuttur. Yani biz e, bunları çok farkında olmayız ama evde kullandığımız kek kalıpları, silikon kek kalıpları dahi aslında bir kauçuk grubudur. E, kauçuğun Türkiye'deki kullanımı çok üst seviyelere gelmiştir. Hedef daha da yukarılara çıkmak. E, kauçuk tamamıyla ithal bir ham maddedir. Ama e, işleme kapasitesi olarak her geçen gün e, üreticiler bu konuda yatırım yapmaktadır. E, tabii ki dışarıdan ithalatı bu konuda sıfıra indirebilmek.
Evet, özellikle e, otomotiv yan sanayi, beyaz eşya e, bu konudan nasibini almıştır. Peki e, biz biraz hedeflerinizi konuşalım. Anıllar Kauçuk'u bundan sonraki süreç içerisinde e, nerelerde göreceğiz?
E, Anıllar Kauçuk'un e, hedefleri iki bin on dört yılı hedefleri içerisinde e, ciromuzu yüzde yirmi konusunda arttırmak var. E, yine en az e, iki tane fuara katılmak var. E, istihdam arttırmak istiyoruz. Yine kendi e, bu konuda Avrupa'da e, üst seviyede kullanılan termoplastik elastomer konusunda yatırım yapıp beyaz eşya sektöründe kullanılan kauçuk ürünleri e, bu ürün grubundan üretmeyi düşünüyoruz. E, bu konuda patentlerimizi aldık. Gerekli altyapı çalışmalarımızı tamamladık. E, burada E, firmalarda şu an için e, numune çalışmalar yapıyoruz. İnşallah iki bin on dört yılı hedefleri içerisinde e, seri üretime geçmek var.
Evet, e, Anıllar gerçekten de e, yılların tecrübesiyle e, inşallah e, çıtasını e, yükselterek yoluna devam edecek.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki Fatih Bey, buradan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih eden müşterilerinize ne söylemek istersiniz?
Ee, bizi tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ederiz. Ee, kauçuk konusunda e, kullanımı olan tüm firmalarda e, bir kere olsun burada davet ederiz. Ee, biz çünkü proje ortağı olarak çalıştığımız için bu konuda bütün firmalara sonuna kadar e, üstün e, çabalarımıza, gayretimizle bu firmalara hizmet vermek isteriz. Bu yüzden e, tüm müşterileri burada davet eder, en azından bir tanışmak isteriz.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz bu keyifli sohbetiniz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınız katlanarak devam etsin diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizler de sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Anıllar Kauçuk'tan seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.